Orada açılan o gedik, Müslümanda açılan o zaaf, Halid bin Velid gibi askeri deha ile inzimam edince arkadan çullanma tablosu olacaktır. Ve bu ikinci tablodur. Bu ikinci tablo. Müşrikler kaçıyorlardı. Müslümanların bünyesinde hafif bir zaaf olmuştu. Bu zaaf hayatında hiç yenilme bilmeyen Halid bin Velid gibi İslam'ın büyük kumandanı olacak. O muhteşem harp dehasının dehasıyla inzimam edince Müslüman arkadan vurulacaktı. Çadırlarda ganimet alırken, develeri çekerken, kılıçları kınlarındayken birdenbire bu yıldırımlar meydana getiren insanı karşılarında gördüler. Bir çatlaklıktı bu. Derlenelim, toparlanalım derken ileride harplerdeki durumuyla da gösterecektir bunu. Fırtına gibi bir insandır. Halit aman vermedi. Çullandı İslam ordusunun üzerine, bu bir. Gedik açılmıştı. Ta Medine-i Münevvere'de Allah Resulü'nün çıkmayalıma, çıkalım sözüyle mukabele etmek suretiyle. Bizim planımızda günah değil, sevap. Onların planında kurbiyetlerinden ötürü zelle, kayma. Kur'an diyor, اِنَّمَا اسْتَزَلَّهُمُ الشَّيْطَانُ بِبَعْضِ مَا كَسَبُوا. Kazandığınız bazı şeyden dolayı ayağınızı kaydırdı. Fasit bir zincir teşekkül etti. Kısır döngü. Siz baştan çıkalım dediniz. Burada durun dedi, siz yerinizde durmadınız. Artık bu böyle devam eder gider. Allah siz iyi olduğunuzdan dolayı bu fasit kısır döngüyü kıracak. Bu fasit zinciri kıracak, size merhamet edecek. Etmese devam eder gider. Medine'de emre itaatteki inceliği, kendi seviyelerinde, çok dikkat ediyorum, kendi seviyelerinde sezememe gibi bir sezememe. Sonra Avcılar Tepesi'nde sezememe gibi bir sezememe. Sonra Allah Bedir'de ganimet almayı çok hoş karşılamamıştı. Düşmanı derdest edip yıldırmayı esas almış. O mevzuda Hazreti Ebubekir'le Efendimiz'i ağlatmıştı. Hazreti Ömer oturmuş, o da onlarla beraber ağlamıştı. Belliydi. Dünyaya meyledilemezdi. Metai dünyaydı, ona karşı tavır belirlemek lazımdı. Alalım götürelim düşüncesi bize göre mahsursuz olsa bile o cephede, o meydanda, şehitlerin kanlarıyla yıkanmış o meydanda bunlara tenezzül edilmemesi lazımdı. Bu da ayrı bir gedikti. Bir gedik daha açılmıştı. Musibet musibeti unutturur şekilde cereyan ediyordu. Ama yine zafer görüyoruz biz orada. Tam Efendimizin bulunduğu yere kadar hücum gittiği halde Efendimiz etrafında sesini duyuraca, duyurabileceği kimselere sesini duyurmuş ve ilk tahşidat etten kemikten bir kale gibi orada teşekkül etti.